Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ve yeni bir model. İplerimiz bunlar ve yazmamızın deseni de bu şekilde. Modelimize başlayalım. Umarım beğenirsiniz. Yazmanın alt kısmını bitirdim. Üstten direkt modele başlıyorum arkadaşlar. Yaptığım zürafanın içerisine batıyorum. Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. Üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Şimdi pırpırın tepesine batıp, son yaptığım pırpırın tepesine batıp düğümümü atıyorum. Ve burada da üç tane pırpır yapıyorum. üç tane pırpırımı yaptım. Aşağı geçiyorum. üç tane zürafa arada bırakıp dördüncü zürafaya batıyorum. İpi biraz uzun bırakıp düğümümü atıyorum ve bu şekilde görünüyor. Şimdi bu araya on tane zürafa yapıyorum. on tane zürafa oldu. on birincisini yapıp ve yaptığım son zürafanın içine batıyorum. Yine üç tane pırpır yapıyorum burada da. Yeşil ipimle alt kısmını bu şekilde yazmanın etrafı bitene kadar devam ediyorum.
Tepeye de üç tane pırpır yaptım. Yine üç tane zürafa bırakıp dördüncüsüne batarak düğüm atıyorum. İşlem bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay, çok basit ve çok gösterişli. Şimdi üst kısmındaki renkli ipime geçtim. Pırpırın tepesine battım. Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. Toplamda üç tane pırpırım var. Her bir pırpırın tepesine üçer tane pırpır yapıp toplam dokuz tane pırpır yapıyorum. Ve bu şekilde modelim tamamlanmış oluyor. Umarım modeli beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. İkinci pırpırın tepesine battım ve burada da üç tane pırpır yapıyorum. Çıtı pıtı ve çok şık duruyor arkadaşlar. Hanım hanımcık bir model. Ve son pırpırım kaldı. Buraya da üç tane pırpır yapıyorum. Ve modelimi tamamlıyorum. Modelimiz bu şekilde. Yazmamı bitirip son halini size göstermek üzerin, üzere geliyorum. Bu şekilde. Yazmamı bitirdim arkadaşlar. Model bu şekilde. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bu şekilde.